Bak o da vardı.
Evet.
Gördük yani o zaman.
Evet arkadaşlar,
Onlar da ayrı güzel ana.
Hep, hep, hep
burası
Onların hepsi cana yakın.
gelmişlerdi ya.
He, tesadüf.
benim köyüm.
Toplantı mı oldu?
Burası Adana Kozan'ın Düzağaç köyü.
Dayı bir de dama çık, daha güzel çekebilirsin. Heh.
Şimdilik böyle bir çekelim bakalım. Köyümüze hoş geldiniz. Burası işte Almanya'da bulunmayan maya.
Heh.
Biz de maya diyoruz. Öbür şeyi ismi incir.
Ya teyzegil de hep gelmek istiyorlar ama imkan olmuyor, araba olmuyor.
Dama çık dayı oğlum, de gel. Gel sen damda göstereyim seni, gel. Heh, gel. Etrafı daha iyi görürsün orada, gel.
Selam halam. <laughs> Çok güzel çıkıyor maşallah.
Ben burayı kendime bir cennet yaptım dayı oğlum. Burayı böyle bahçe yaptım. Çiçeklerim, çiçeklerim.
Harbi çok güzel abi. Bakacaksın tabii ya, ne güzel işte.
Bak sular akıyor şuraya bakar mısın?
Ha. Orayı da çekeyim bari.
He.
Evet abim. Buradan da böyle suyumuz akıyor.
Şırıl şırıl. Bak çiçeklerimize bak.
Böyle gidiyor.
He. Gel. Bak şurası e, Zeliha teyzemin çocuklarının evi. Yani senin Zeliha halanın. Heh.
İlyas'la şeyin mi annesinin?
Yok. Yok yok.
Yok öp.
Vahap var, Ahmet var. Sen onları görmedin. İlyas'ların evi öteki köyde.
Onları bilmiyorum. He ben diyorum abla diyorum. Daha yukarıda olması lazım diyorum.
Heh. Şu karşıda Vahit abimin evi.
He evet.
Şu kırmızılı var ya.
Onunla da arkadaş olduk da birkaç yazıştık ondan sonra.
O pek ilgilenmez o şeyle.
He öyle şeylere falan bakmıyor herhalde.
Ee, he, vakti yok. O, o bahçeyle mahçeyle uğraşır öyle.
Şu dağlarımızı bir çekeyim.
Şöyle. He.
Allah Allah. Alın lan size köy lan köy işte. Köyün kralı bura be. Aşağısı cennet, yukarısı cennet. Böyle manzaralar hiçbir yerde yoktur. Allah'ım böyle güzellikler vermiş bize.
Huzur var, burası huzur.
Kameramanız Mehmet. Hoşça kalın. Arkası yarın.
Sen kaç günle geldin?